Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kullanışlı bir platform olduğunu düşündüğüm Atani uygulamasını tanıtacağım arkadaşlar. Atani aslında hem vergi raporlarınızı görmenizi sağlıyor. Yani ne kadar vergi olacağını göreceğinizi sağlıyor. Biliyorsunuz ki Türkiye'de kripto para varlıklarını artık vergilendirme yoluna gidecek. Bu uygulama bize vergilerimizin hepsini görmemizi sağlayacak arkadaşlar. Ve aynı zamanda Atani'nin asıl amacı aslında All in one dediğimiz, yani tüm borsaları arkadaşlar hepsini bir araya toplamayı başaran bir platform aslında. yirmiden fazla borsada aynı anda işlem yapabilmenizi sağlıyor. Hepsini tek bir arayüzde görmemizi sağlıyor. Örneğin Huobi hesabımız var, O K X hesabımız var, Binance hesabımız var. Bunların hepsini arkadaşlar aynı anda görmemizi sağlıyor ve portföy yönetimi adına gerçekten işlerimizi çok kolay hale getiriyor arkadaşlar. Peki öncelikle yani güvenlik her şeydir arkadaşlar. Yani Atani uygulamasına güvenmeli miyiz? Atani platformuna güvenmeli miyiz? Onu açıklamak istiyorum. Arkadaşlar şöyle ki birçok topluluk tarafından, birçok konferans tarafından ödüllendirildiğini görebiliyoruz. Yani Silikon Vadisi'nin en büyük medya kuruluşu tarafından, girişimcilik programları tarafından ödüllendirildiğini görebiliyoruz. Avrupa Blockchain Konferansı'nda yine finalistlere kaldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Yani fuarda yine finalist olduğunu görebiliyoruz. Ve aynı zamanda hakkımızda kısmına baktıkları, baktığımız zaman arkadaşlar burada C E O'larının gerçekten nitelikli insanlar olduğunu görebiliyoruz. Amerika'da Morgan Stanley'de çalıştığını görebiliyoruz. Burada LinkedIn hesapları bulunmakta. Daha, daha detaylı inceleyebilirsiniz. Twitter hesapları bulunmakta. Buradan daha detaylı bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar altı nokta yirmi beş milyon dolarlık yatırım da aldılar. Yani birçok firma aynı şekilde Atani'yi destekliyor. Çünkü gerçekten bir ilk arkadaşlar bu. Tüm uygulamaları bir araya toplayıp hepsini tek bir arayüzden yönetmek gerçekten çok büyük kolaylık sağlıyor. Peki nasıl indireceğiz, nasıl kuracağız hepsini anlatacağım arkadaşlar. Yorumlara ve açıklama kısmına attığım linkten indirimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu linkten indirdiğiniz takdirde ekstra olarak indirim de kazanıyorsunuz. Ekstra olarak özellik de açılıyor sizlerde. Burada indirdiğiniz zaman arkadaşlar direkt olarak buraya basıyorsunuz ve sol köşede indirme işlemi zaten başlıyor. Bunu arkadaşlar indirip kuracaksınız. Ben zaten kurduğum için şimdi indirmeyeceğim. Atani uygulamasına birlikte bir göz atalım isterseniz arkadaşlar. Nasıl bir uygulamaymış hepsini tanıtacağım, hepsini anlatacağım sizlere. Öncelikle burada baktığınız zaman sade bir arayüze sahip olduğunu görebilirsiniz. Yani yirmi tane borsayı iç içe tutuyor ve çok sade bir görünüşte olduğunu görebilirsiniz. Şu an bu demo modunda arkadaşlar hesabıma bağlamadım. Hesabıma da birlikte bağlayacağız. Nasıl bağlanacağını görebileceksiniz. Burada arkadaşlar direkt olarak bakiyenizi vesaire görebiliyorsunuz. Hepsini anlatacağım.
Alım satım kısmında öncelikle mesela burada Bitcoin'e bastığınız zaman, altına tıkladığınız zaman birçok borsada olan kısımları görebiliyorsunuz. Mesela Huobi'de bu kadarmış, Coinbase'de şu an Bitcoin bu kadarmış vesaire, hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle bir imkan da sunuyor aslında bize. Arbitraj da yapabiliyorsunuz. Mesela ucuzdan alabiliyorsunuz, pahalıdan satabiliyorsunuz. Neden? Çünkü bazen borsalar arasında fiyat farklılıkları olabiliyor. Onlardan da yararlanabiliyorsunuz. Arbitraj yaparak gerçekten güzel bir platform olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi buradan arama kısmından arayabilirsiniz. Örneğin Chiliz yazdığınız zaman Chiliz'i birçok borsada görebilirsiniz. Burada borsalar kısmına geldiğiniz zaman kendi borsalarınızı ekleyebilirsiniz. Mesela KuCoin yoksa bunları çıkarabilirsiniz. Onları da anlatacağım. Burada dediğim gibi kolaylık sağlıyor. Mesela örnek, örnek vermek gerekirse Bitcoin'i nasıl alacağız? Şuraya bir kere tıkladık arkadaşlar. Burada direkt olarak artık Binance'inki oldu bizde. Bakın burada Binance'in e, emir kısmını görebiliyoruz. Şu an Binance'te e, market emrinden alım yapabiliriz. Bakın burada market emri var, limit emri var, limit durdur, O K emri vesaire bulunmakta. Market emrine geldiğim zaman burada direkt olarak şu fiyattan alır arkadaşlar. Örneğin beş yüz dolarlık yazdığım zaman satın al kısmına bastığım anda bu fiyattan alır. Örnek vermek gerekirse limit emrine geldiğimiz zaman burada mesela otuz beş bine indiğinde al diyeceğiz. Buraya atacaktır arkadaşlar. Peki bu emirlerimizi vesaire nerede göreceğiz? Burada portföy kısmından görebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten en beğendiğim özelliği bu zaten. Mesela burada açık emirlerinizin hepsini aynı anda görebiliyorsunuz. Bu borsada şu açık emrim varmış, şu borsada bu açık emrim varmış ve bunların hepsini aynı anda iptal edebilirsiniz. Buradan iptal yapabilirsiniz. Veya mesela burada bakın Binance'e tıkladığım zaman sadece Binance portföyüm gözüküyor. Coinbase'e tıkladığım zaman Coinbase portföyüm gözüküyor. Tümüne tıkladığım zaman hepsini aynı anda görebiliyorum. Yani demek istediğim şu, portföy yönetimi adına arkadaşlar en kullanışlı uygulama olduğunu söyleyebilirim ve şu an rakipleri yok gerçekten. Tek bu uygulama olduğunu söyleyebilirim. Peki bu vergilendirme sistemi nasıl olacak arkadaşlar? Onu da açayım. Burada bakın arkadaşlar ayarlar kısmına tıkladığınız takdirde vergilendirme kısmını buradan görebiliyorsunuz. Şu an Türkiye için vergi hesaplanmıyor. Vergilendirme sistemi açıklandığı anda bu siteye de düşecek arkadaşlar. Yani entegrasyonunu sağlayacaklar. Buradan tüm işlemlerinizi görebileceksiniz. Hangi işlemlerden vergi alınacak vesaire hepsini tüm uygulamalar üzerinden sizlere hesaplayacak bir rapor halinde sizlere sunacak arkadaşlar. Bakın vergi raporlarını etkinleştir dediğinizde yapabiliyorsunuz. Veya eğer ki Almanya'daysanız zaten şu an için bunların hepsi açık. Bunların hepsini buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Verginizi görebilirsiniz. Burada koyu tema yerine açık tema yapabilirsiniz. Ben koyu temayı tercih ediyorum. Sizlerin kendi görüşü. Ve arkadaşlar şöyle bir durum da var. Uyarılar kısmından istediğiniz kadar alarm ekleyebiliyorsunuz şu anda. Mesela örneğin ve alarmların özelliği de çok güzel. Burada hem e-postadan alarm alabiliyorsunuz, hem S M S'ten alarm alabiliyorsunuz ve arayabiliyorlar sizi. Yani fiyat düşünce bir sistem kurmuşlar, sizi arayabiliyorlar. Mesela buraya otuz beş bine düştüğü anda oluştur dediğiniz zaman arkadaşlar burada artık E, alarmlar kısmında görebilirsiniz. Bakın arama kısmı olarak gözüküyor. Aynı zamanda dediğim gibi S M S ve e-posta olarak da alabiliyorsunuz. Yani piyasalardan hiçbir zaman uzak kalmamış olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kaçırmamış olabiliyorsunuz. Bu sayede alarm sistemleri gerçekten çok hoş ve çok gelişmiş olduğunu tekrardan söyleyebilirim. Ve aynı zamanda arkadaşlar eğer ki grafikle ilgileniyorsanız burada istediğiniz kadar grafiği çizebiliyorsunuz. Yani kaydedebiliyorsunuz. Ve şöyle bir durum da var. Mesela burada teknik analizinizi yaptınız. Hemen buradan alım satıma geçiş yapabiliyorsunuz. Yani hepsinin bir arada olması çok güzel. All in one. Hepsi bir arada olduğunu söyleyebiliriz. Ve TradingView'den de ayrılan kısmı şu aslında. Göstergeler kısmına geldiğiniz zaman TradingView'de üç tane falan ekleyebiliyorsunuz. Burada istediğiniz kadar ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hepsini ekleyebilirsiniz. Hatta e, yani TradingView'de bu ücretli arkadaşlar. Bu yönden de gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi buraya gelip kaydediyorsunuz veya buradan direkt olarak alım satım kısmından da grafikleri görebiliyorsunuz. Zaman aralığını istediğiniz gibi periyodunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Alım satım kısmı burada. Hepsine bunlardan erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki borsalar kısmına gelelim sizlerle. Borsa hesabımızı nasıl bağlayacağız? Hepsini anlatacağım. Burada arkadaşlar videoyu izleyerek de sizler de öğrenebilirsiniz. Yani benim anlattığımdan anlamazsanız hem videoları da bulunmakta. Her şeylerini açık açık anlattıkları videolar bulunmakta. Burada arkadaşlar örnek veriyorum. Altta mesela e, sizin e, ne hesabınız olsun? Poloniex hesabınız olsun. Buradan ekleyebiliyorsunuz şuraya. Veya buradan da bunları çıkarabilirsiniz. Mesela benim Kraken hesabım yok. Bunu silebilirim. Kraken bakın gitti. Mesela KuCoin hesabım yok. Burayı biraz sadeleştirebilirim. Şimdi peki Binance hesabımı nasıl bağlayacağım? Buraya geliyorum arkadaşlar. Bağlana tıklıyorum. Buradan bizden A P I anahtarı ve gizli anahtar kısmını istiyor. Bu A P I anahtarlarına kendileri de erişemiyorlar ve zaten biz buna withdraw yani çekim izni vermeyeceğiz. Şimdi onu da göstereceğim arkadaşlar. Yani işimizi sağlama alacağız. Burada dediğim gibi yine yardım kısmından bastığınız zaman size videolu olarak da anlatıyor arkadaşlar. Şimdi biz bir nasıl bağlanacağını göstereyim hemen sizlere. Binance'e geldim arkadaşlar. Binance'in şu an ana sayfasındayım. Binance nokta com nokta tr hesabıma giriş yaptım. Burada arkadaşlar bakın A P I yönetimi kısmı bulunmakta. A P I yönetimi kısmına basıyorum ve diyor ki bana bir A P I oluştur diyor. A P I adresi oluşturacağım şimdi. Buraya bir isim verelim. Mesela Atani, e, Binance ismini verelim arkadaşlar. Buraya Atani Binance şeklinde bir isim verdim. Oluşturulan A P I. Buraya A P I oluşturuyorum ve bana diyor ki bir e-posta kodu gönder ve bir telefon kodu gönder. Burayı bir doğrulamam gerekiyor. Hemen doğrulayıp geliyorum. Gelen şifreleri girdikten sonra arkadaşlar görüyorsunuz ki zaten bir A P I listesi oluşturdu benim için. Yeni bir A P I oluşturdu. Bakın burada kısıtlamaları düzenle dediğim zaman burada çekimi etkinleştir ve vesaire hepsini etkinleştirebilirim. Ama bunu etkinleştirmeye gerek yok. Dediğim gibi bu izni vermediğiniz sürece de zaten kimse hesabınızdan para vesaire çekemez. Bu yönden rahatsınız. Veya mesela bot sistemlerinde de aynı şekilde bu izni vermediğiniz sürece bir sorun olmaz.
Buradan e, aynı şekilde bunu kullanacağız arkadaşlar. Bizim için gerekli olan kısım şu. Spot ve margin alım satımını etkinleştir kısmı olan bizim için gerekli olan kısım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir A P I anahtarı bulunmakta. Buraya bir tıklıyorum, kopyaladım. Kopyaladıktan sonra uygulamaya gidiyorum. Daha sonrasında burada yapıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yapıştırdım. Daha sonrasında gizli anahtar dediği de bu. Bunu da kopyalıyorum aynı şekilde. Burayı da kopyaladım ve sonrasında hesabıma geldim. Buraya yapıştırdım arkadaşlar ve borsaya bağlanın dedim. Burada gördüğünüz gibi artık arkadaşlar hesabım bağlanacaktır şimdi. Evet, gördüğünüz gibi borsaya bağlandı. Artık OK'ye tıkladım ve Binance hesabım bağlandı. Siz, siz de isterseniz arkadaşlar aynı şekilde burada Huobi'yi bağlayabilirsiniz, O K X'i bağlayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar portföy yönetimi adına en elverişli uygulamanın Atani uygulaması olduğunu söyleyebilirim. Grafik kısmından uygulamanızı yapın, teknik analizi yapın. Alım satım kısmından da alım satımlarınızı kolayca yapabileceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.